Hayatta kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son bir bölüm atmıştım. Sonra aslında bir bölüm daha paylaşacaktım. Ama kayıt bir şekilde gitti işte, yok oldu. O yüzden bir 20 dakika falan kasmıştım Rebirth'ten sonra. O yüzden şu anlık bir şeylerimiz var. Yani diyelim ki kayıt dışı kastım diye varsayalım. Öyle oldu diyelim. Yayınımız yavaş yavaş başlıyor. Girdik. En son bölümümüz vardı. En son hiçbir şey var şu an benim. O tarafa bir şeyler çalmak için girdim zaten. Giriyorum genelde serverlara. Şu an hedefim bir şey çalmak. Şuradan 10K kötü. 200K'ya girdi. Ah be, 10K'lığı alıp kaçtı. Böyle 100 saniye bekler miyim? Gerek yok ya. Boşa zaman kaybı yani. Hiç petim olmasa da. Reset attım direkt. Şurası da açık ama şurası da boş galiba. Bakın burada ne var? 75 saniye, okey. Bekleyebiliriz. Ne var burada? 27,5 kalık var. 275 kalık çok iyi. Ben onu alsak çok iyi olur. Şef Adra Kadabra mıydı? Onu da alsak çok iyi olur. Şu çilekliği çalmaya mı denesem acaba ilk başta? Şu an hala kimse izlemiyor. Çilekliği çalmaya çalışacağım başlangıçta. Şunu çekeyim. Şuradan. Da direkt kaldırayım. 40 saniye. Şu an hiç kimse gelmedi yayına. 25 saniye kaldı. Şuraya falan çeksek olmaz. Adamın galiba şey geldi ya, sahibi geldi, kötü oldu. 70 saniyedir burada boşuna mı bekliyoruz? 7, 6, 5,
Diyeceğim diye baksana.
3, 2, 1, 0. Hemen şu şefka. Kadabra'yı çalıyorum hem de Diamond. Benim şeyim solda olması lazım diye biliyorum. Ama benim burada evet şef... Ya of, yetişti ya. Nasıl vurdu ki o kadar uzaktan? 3 milyona bir şey mi alsam diye düşünüyorum artık. Çünkü çalamıyorum. Çimpanzini bananeni direkt çalıyorum. Zaten Rebirth için de bu gerekli. Bir de şey yanında neydi onun adı ya? Bilmiyorum ki diğerinde.
Diğeri neydi? Turlimena Rotrolcina. Ben 2,5 milyonluk pet çalmıştım. Ama bir arkadaş geldi benden çaldı onu geri. Bilmiyorum, geri bir şeyler yaptı böyle. Saçma salak şeyler var bu oyunda. O çok sinir bozucu böyle seni çeken bir şeyler yapan garip garip aletler var. Seni donduran, bu sayede çok rahat pet çalabiliyorlar bazen. Trulimero Trulicina beklerim, sonra da para kasmaya çalışıyorum.
Olabilir.
İnternet mi gitti? İnternet gitti. Aa, 4 kişi 5 kişi olmuşuz. Yani, selamlar arkadaşlar. Yorum yazılıyorsa bir yazar mısınız? Sol altta gözükmesi lazım benim normalde yorumlarım.
Ha, yazmadılar. Peki.
Ama gözükmüyor bende genelde. Yazılıyorsa bir selamünaleyküm falan yazar mısınız?
Gözüküyor normalde.
Gözüküyor normalde. Şu an Steal Brainrot oynuyorum. Oyuna sıfırdan başlamıştım. Bir tane video çektim.
Ha, bir yazar mısınız yorumlara?
Yan hesap bu. Arada biraz da kastım şeyden dolayı. Video çekecektim ama kayıt gitti. O yüzden paylaşamadım onu da. Şimdi devam ediyoruz en son kaldığımız yerden.
Yazar mısınız?
Şu an hiçbir şeyim yok. Bir çimpanzini bananim var. O da şey için, rebirth için çaldım. Şu an param var. Çina bekliyorum. Şu anda 4 kişi kaldık. Bakayım alabilecek bir şeyimiz var mı? Şuradan dükkandan da bir şeyler al.
Arkadaşlar bir yazar mısınız chat'e? Selamünaleyküm falan.
Of. Şu öfke masasını bilmiyorum. Onu da alacağım. Şunu da alayım hadi. Koşarak daha rahat çalabiliriz bir şeyler belki.
Şurada gözükmeli normalde.
50 saniye. 3 kişi kaldık şu an arkadaşlar.
Bir chat'e yazar mısınız?
Like atmayı da unutmayın bu arada.
Abonelikleri de özel değil ki zaten.
Abonelere özel mi acaba? Abonelere özelse bir yazabilir misiniz abone olup geri çıkın istiyorsanız. Bir de şuna tıklamam gerekiyor mu acaba yorumları görmek için? Kişi kaldık. Kötü oldu.
Aa, şey açıyor.
Ne alayım?
Oğlum öyle bir şey var ki şurada. Zıpla. Bak.
10 milyonluk pet.
Çalırsın.
Neydi o? Tralala tralala.
Ha, git git oğlum.
Ah be, boşaldı. Şu an iki kişi devam ediyoruz.
Bir chat'e yazar mısın?
Arkadaşlar like atmayı unutmayın bu arada. Oha, 6 kişi olduk.
6 kişi. Bir saniye ben bir diğer telefondan bakacağım yorum.
Selamlar arkadaşlar. İstiyorsanız bir şey yani bir bilgilendireyim sizi videonun şey olduğunu. Öncekiler değilsiniz. Geçen bir video çekmiştim. Onun devamı bu. İtalyan Brainrot'ta. Ama ben biraz işte video dışında kastım gibi bir şey oldu. Atırmaya Tralçina alacak çıktı almam lazım. Nasıl yetişemedim ya?
Of. Kötü oldu bu. Allah, dondu biraz. Ölmek istemiyorum yine şunlar varken. Kaç saniyesi var? 30 saniyesi. Biraz kasıyor. Bir saniye. İçeriye geçiyorum ben o zaman bir. Arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Burada aslında daha çok ses oluyor. Bir saniye. Kusura bakmayın. Tamam. İki kişiye düştük tekrardan. Dur bir saniye, şuradan Glorbo Flip'te Drill'le çalacağım. İyi olursun çalsın. Bir saniye, şuradan Glorbo Flip'te Drill'le çalacağım. Aa, birisi yorum yazmış. Bir saniye dur. İyi olursun çalsın. Ne yazmış?
Ya
Aa, birisi yorum yazmış. Bir saniye dur. İyi olursun çalsın.
Ya Hibiro. Yo Hibro.
Hayır, hayır. Kapadım, tamam. Nerede troll? Ay, şeyini çalmaya
Ha, mesela merhaba diyor.
Merhaba. Merhaba. Hi. Bro, I am Turkish. <laughs> 6 kişiyiz şu an. Ya bana niye gözükmüyor ki bende bu yorumlar ya?
Normalde gözükmeli. Oğlum, kapalı oğlum, onu açmalısın.
Yok oğlum, açık. Aa. Kapadım şimdi bak. Kapandı, yorum yazılıyormuş. Yazılıyor aslında, bir saniye ya. Aa bak, gözüküyor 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 aşağıda. Tam gözüküyor gözüküyor. Tamam, okey. Çok iyi oldu. Tamam, devam edebilirsin yayınımıza. Bakayım bir daha. Yok, tamam, okey. Bir saniye arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Orada abone olup da like atmayı unutmayın yayına geliyorsanız. Hem bizim nerede açıktır büyük ihtimalle. Çimpanzini banana çalınmamış o, tamam. Zaten çalınacak petler değil çok. 3.53 milyon paramız var. Bir trollmeye trollçiğine gelsin. Çok mutlu olacağım. Aa, şurada açık bir base var, çok iyi. E bu ne? Düzgün pet yok ki ya. Tamam, ben de süt atıyorum. 50K var hep. O da şey yani, şimpanzini bananine var en fazla.
Şunlar ne? Bombardiro Krokodilo 20 milyonluk şey var. Trip Tipi Topi Taco. Tipi Topi Taco'yu çalmaya çalışacağım. Bir de şurada bir şey daha var. 2,5 milyon. Arkadaşlar 5 kişi olduk. Bir saniye arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar, kusura bakmayın. 5 kişi bir like şu anda. Niye kimse yorum atmıyor ki? Neyse. Demek ki izlemekte yani eğlence alıyorsunuz, keyif alıyorsunuz. Bayağıdır bir yorumlar gözükmüyordu bende. Anca gözükmeye başladı. Nedenini ben de bilmiyorum valla. Şöyle yukarı çıkıyorum. 2,5 milyonluk TTT Son neyse. TTT Son ne ya? Saçma saçma şeyler gelmiş buna. Aleykümselam kardeşim. Ya, ismini de alıp koyamıyorum ki. Oyundan dolayı. Aleykümselam. İki kişi kalmışız ya. Kötü oldu mu? Şu yukarıya çıkana kadar çabalayacağım ben. Bunun kaç saniye süresi kaldı bu arada? 30. En iyisi şuradan şey almak. Ya da TTT oğlum ne alaka 7 kişi. Heh. 2 kişiyiz şu an. 2. Evet. Ya. Ben de diyorum bu kim? Ya Mustafa ya. Ya ben de diyorum bu mesaj yazan kim, ismini de okunuyordu. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Kaç kişiyiz şu anda?
5.
5 kişiyiz. Çok iyi. Like atarsanız sevinirim. Bu benim robotum. Bu şey Valorant zombi. Ya robotum falan değil, kardeşim farklı telefondan yazıyor. Zaten anlamışsınızdır. Sen biraz yayında geridesin ha. Biraz şey yapsana. Bir kapağı aç yapsana yayını.
Hayır.
Ne? İki kişiyiz şu an arkadaşlar. Acaba kardeşimin dışında kim var ya?
Ha, like çekmiş. Like yere atmışlar.
Trullimera Trullicina bekliyoruz.
Herhalde hayır. Ben 7.
Yine internet gitti.
Ben de geleyim mi?
Gel istiyorsan ne bileyim.
Ama oyundan çıkmakla uğraşamam şu anda ya. Ben bir içeri geçiyorum tekrar. Atrolüm eğer atrol işine ihtiyacım var. Geliyorum, tamam. Şimdi 12 milyon biriktirsek bize bir satabiliyoruz. Bayağıdır bir açık, umarım kimse hiçbir şeyimi çalmamıştır. Oley. Sağa gelenler. Bir kişi kaldı. O da zaten kardeş. Yani arkadaşlar 2 dakika videodan şey geliyor.
Fatih neredesin? Arkadaşlar şu anlık ben oynuyorum. Şu anlık 3 kişiyiz. Selamünaleyküm. Gelenler. Fatih bir şeyler alayım mı? Aldım ben bir tane. Tamam. Pet çalmaya çalışıyorum. 50 saniye bekleriz bakalım. Bizim base nerede? Şu adam da biraz zengin gibi geldi. 30 saniye. Bunda neler var? Oo. 5K 100K zaten o da. Bunda ne var ona göre çalıyor. 20 milyon. 3 milyon. Bekle bekle ben iş alayım mı? Abim kapama işte ya. Ya bu da kapadı yeter.
Ya. Abi lütfen ya bırak beni be.
Lan bir çöpe atmadınız, attı buralara ya. Ne köpeksiniz ya.
Arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Pardon. Geldim şu anda. Bir tatmaya çalışacağım şu anda. Biraz internet kötü şu anda olduğum yerde ama. Şurada bir açık base var. Burada hiçbir şey çalamam. Burada ne çalabilirim? Yönelli kaktüseli var. Panda çini bananitni var. O da olabilir. Bakıyorum da. Şurada taco gibi bir şey var. Neymiş? Tipi topi taco. Onu çalmaya çalışabiliriz ya da şey var şu kaçta. Bu kaç? 7,5. Bu kaç? 25, 20. Tamam. Tipi topa. Tipi topa neydi? Tipi topa taco. <laughs> Onu çalışacağız. Ya da üst katta 2,5 milyonluk falan var. O da bayağı yeter de. Yeter gibi de. Zaten yakın da şu 20 milyonluk. 115 saniye daha bekleyeceğim. Bekleyemem ama. Gidiyorum şöyle kapadım bizim base'i. Ne oluyor üstüne? Patladı bir şeyler oluyor şu anda. Magma falan oldu bir anda. Lava. 3 kişiyiz bu arada. Selamlar herkese. Hoş geldiniz. Hı. Bakalım çalınacak bir pet yok mu ya hiçbir yerde adam akıllı. Bir o base de vardı. O base'in süresi bayağı yüksek. Kaç saniye var bizim base'in? 40. Bu base'e kaç saniye var? 60. İlk kendi base'imi kapatırım. Sonra bununkine gelir beklerim yine bir 20 saniye. Ama da farklı server'a falan gireceğiz.
Üst katta bir kişilik yer var. Bir. Allah. Oraya tırılmaya hatırlı çanaya koyacağım. Çünkü olması gerçekten zor. Daha çok çıkıyor çünkü bana ne. Tırılmaya hatırlı daha az çıkıyor bence. Şimdi şeye gideceğiz. Yandaki base'e gideceğiz. Şunu kilitleyelim. Kilitlen ama. Kilitlen. Tamam. Geldi base'in sahibi. Direkt içeri gelmeye çalışacağım. Saniye 9 saniye. 7, 6, 5, 4, 3, 1. Vallahi girdim. Burada beklerim ki ben. İnşallah bekleyeceğim diye telefonum çalınmaz. Ve alamazsam daha da kötü. Etrafta dolaşayım bari adamın gelmesin. Şunu alsam kapının önünde beklesem ne olur? Allah dövüldü. Tamam. Tamam almıyorum. Reset attım diye düşün. Yokum ben artık. Kafam var sadece. Allah'ım ne yaşanıyor lan? Nasıl öldüm ben? <laughs> Ya Mustafa ya. Git bak tüm odalara bul. Uğraşamam sana söylemek. Aa, üşeniyorum. Ağzım acır. Bu nasıl bir internettir ya? Çatılarda geziniyorum. İki kişiyiz şu anda. Aslında bir kişiyiz sayılır. Biri kardeşim zaten. Ya hangi odada olduğumu sen tahmin et gel. Tamam mı? Tamam bak senin videonun sesini 325K al kaç. Lan nasıl? 400K al kaç. Lan bütün ananı seni. Allah bu nasıl internet? Ya hay internet yüzünden her şey gitti. Ya. Şükür.
Geleyim mi Fatih?
Oğlum bayağı geride kalmışsın sen yayında. İnternet çok kötü burada ya. Şey lütfen. Niye yani? Neyse.
Join'den bana istiyorsa. Estağfurullah. Bizim petler çalınmasın da farklı bir şey istemiyorum. Şu an yayına çok ses geliyor mu farklı benim sesim dışında?
Yok.
Ya oğlum bir bak bir bak, çünkü burada televizyon sesi falan çıkıyor. Bayağı bir ses geliyor şu an. 4 kişi olduk. Selamünaleyküm. Evet. Kardeşim dışında 4 kişi olduk. Çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Sen like attın mı?
Evet.
Tamam. Şimdi ben burada olabildiğince pet çalmaya çalışacağım valla. Benim hedefim şu anda pet çalmak.
Çok ses geldi. Ama burada duruyor.
Burada bayağı internet kötü oluyor ya. O zaman bir saniye.
Gel arkadaş ekle 2 saniye.
Arkadaş değil miyiz zaten? Ha, doğru.
Hayır.
İstiyorsan hemen hesabı geçelim direkt. Oyunu da değiştirebiliriz şu anda. Bir saniye lan, niye bu olmuyor?
Ne oldu?
Heh, tamam. Direkt açalım. Şu anlık bir internet gidebiliriz. Ve çıkacağım şeyden.
İsmin ne?
Ne diyor? Şimdi değil. Roblox beğenirsen lütfen bize puan verin. Şimdi değil. Okey.
İsmin ne?
Flag Wars'da oynamak istiyorum şu anda. Flag Wars diye bir oyun var. Kankam tek kişi bekliyorum.
Umursamaz 89 mu?
Evet, umursamaz 89. Oyun tavsiyelerinizi alabilirim diyeceğim de bu arada. Bir kişi kalmışız. Neyse. Kanka sen istiyorsan yaz tavsiyeni.
Neydi?
Sıfır kişi kaldık.
Neydi?
Umursamaz 89.
89.
Bir kişi olduk tekrardan. Selamünaleyküm kanka. Bu arada bir oyun tavsiyem falan varsa, izlemek istediğim bir oyun varsa özellikle söyleyebilirsin yani, o oyunu oynarım. Yorumlardan. Attım. Kabul ettim ben de.
Gel o oynadığımız oyunu oynayak mı?
Şey mi, Flag Wars? Wars. Bir yorum yoksa arkadaşlar tamam oynarız. Flag Wars nerede? Bir saniye yazayım şöyle 2 dakika. Tüm ekran kapladı yorumlar ya.
Bunda vardır oğlum.
Çok fazla yorum var. Tamam sen gir, ben sana joinleneyim o zaman.
Ama girseydin ya.
Ne bileyim oğlum, sen bunda vardır neyse ya.
Vardır.
Sıfır kişi şu an yok mu?
Arıyorum oğlum, bu ne? Bu nasıl?
Öyle değil gerizekalı, eskiden oynadıklarımızdır.
Biliyor. Bak yok.
Bilmiyorum o zaman. Tamam giriyorum ben, katılıyorum.
Şu mu lan o zaman silahlı savaş.
Yok oğlum ne alaka ya? Flag Wars diyoruz ya. Selamünaleyküm kanka. Flag Wars oynayacağız.
Like atarsan seviniriz ha.
İstiyorsan bir şey yani oyun tavsiyesi yapabiliriz.
Hayır.
Abi çok korkuyorum. Neden, ne oldu?
Ne oldu kanka?
Ha niye abi diyorsun? Bana abi deyince garip hissediyorum kendimi.
Ne oldu ki? Neden korkuyorsun?
İki kişi olduk, selamünaleyküm.
Efendim. Efendik.
Efendik. Flag varsa giriyorum.
Evet diyorsun.
Abi. Çok kötü bir şey oldu. Ne oldu? Evet.
Ama ben evet'e tıklıyorum. Bak ilk önce seninki olursa.
Abi aşırı. Ya sen neden abi diyorsun ki?
Buraya atlamayalım hadi gel.
Kaç yaşındasın lan? Sen niye abi diyorsun ki bize? Kaç yaşındasın?
Tamam. Hemen başla.
Blue. Ay red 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 red. Aa, red değer kalmadı. Tam bir tur bana falan oynuyor.
Tamam.
Oğlum abartma yani. Dört kişi olduk. Selamünaleyküm beyler. Flag Wars oynuyoruz.
Neydi?
Arkadaşlar abilerim.
Lan biz üçüz.
Patates gördüm.
Biz direkt üç olduk kanka.
Öf öf. Geçiyorlar mı?
İşiniz zor birader.
Hayır oğlum, direkt 3 olmadınız. Takım arkadaşların önceden 3 olmuş. Oha o ne oğlum ya. Sniper. Sniper çok iyi oynuyor. Bana sniper ekleyeceğim bir saniye.
Evet. Tamam.
Yan hesap olduğu için bu daha iyisi var ana hesapta da. Neyse. Yalan tabanca.